Herkese selamlar, merhabalar. İlk Türk İslam Devletleri'nin altıncı videosuyla bir aradayız bugün değerli öğrencilerim. Biraz sesim şey olarak gelebilir arkadaşlar. Muhtemelen grip olmuşum ama yine bu videoları çekmeye çalışıyorum. Umarım faydalı bir video olur. Başlayalım. Kazanımlarımız neler olacak bugün? Ordu, eğitim ve mimari sanat kısmını işlemiş olacağız. Orduyla başlayalım. Tabi burada Karahanların, Gazilerin de farklı ordu yapıları var ama özellikle soruların geldiği yer olan Büyük Selçukluların ordu yapısına bakalım. dört başlık altında inceleyebiliriz biz bunları. bir, iki, üç ve dört. İkta var hocam. İkta'dan zaten bahsetmiştik. Hatırlayacağınız üzere İkta. Bir diğer adı, bir diğeri Gulam. Yine bağlı birlikler var. Büyük Selçuklulara bağlı birlikler var. Ve Türkmenler var hocam. Bu şekilde ordu yapısı bu şekilde oluşacak. Bizim burada üzerinde durmamız gerekenler gulamlar. Gulamlar ikiye ayırıyoruz. Biri hassa askerleri, diğeri ise hocam gulamanı saray. Yani buradaki gulamdakiler ya hassa askeri oluyorlar ya da sarayda görevli oluyorlar. Gelin şimdi burada daha detaylı bir şekilde buraya açıklayalım. <clears throat> Gulam sisteminden bahsetmeden önce şuradaki uyarımızı da yapacağız. Gulam sistemi değerli arkadaşlarım, yani hassa askerlerini göstermiştik ya. Selçuklu'daki hassa Osmanlı'daki karşılığını hocam Kapıkulu Hoca. Kapıkulu. Bunu bileceğiz. Yani Selçuklu'daki hassaya baktığımız zaman bizi Osmanlı'daki Kapıkulu Ocağı'na karşılık getirecektir. Peki Gulam sistemi ne hocam? Şu. İlk defa Karahanlar zamanında uygulandı. İlk defa Karahanlar zamanında uygulanan bir sistem. Sistem mantığı şu hocam. Savaşta esir düşüren askerlerin beşte birinin alınması. Özellikle de bu alınacak bir kişi örneğin Türkse mümkün olduğunca Türk olarak seçiyoruz ki neden? Ordu yapısı bozulmasın diye. Savaş zamanı esir edilen beş kişiden biri alınır. Şöyle yapalım. Alınır. Gulamhanede yetiştirilir.
Ya asker olur. Asker olursa hassa askerler diyeceğiz. Hassa en iyi demek. En iyi askerler demek. İdareci yapılır. Değerli arkadaşlarım. Genelde Türk askerlerden tercih edilir. İslam öncesine göre göre orduda en büyük yenilik bu anlatmış olduğumuz evet Gulam sistemidir hocam. Gulam sistemidir, tamam. Gulam sistemi için bunları söylemiş olduk hocam. Var mı sıkıntı? Çok güzel. Orduyu da hallettik. Şimdi gelelim eğitime. Şimdi Karahanlıların en önemli medreselerinden biri olan Semerkant Medresesi. Özelliği ne hocam? İlk Türk İslam Medresesidir. İlk Türk İslam. Danişmentlere ait olan Yağıbasan Medresesi. Anadolu'daki Anadolu'daki ilk medrese. Anadolu'daki ilk Türk İslam medresesidir. <clears throat> Anadolu'da yapılan ilk medrese. Büyük Selçuklular'da iki tane medrese bizim için öne çıkacak. Birincisi Nişabur, diğeri Nizamiye medreseleri. Nizamiye. Nişabur Medresesi'nin özelliği Büyük Selçuklu Devleti'nin ait olan ilk medrese. Nizamiye medreseleri ise en önemli medreselerdir. En önemli. Şimdi bunun sebeplerine geleceğiz. Tam on yedi tane yapılmıştır hocam. Büyük Selçuklu Devleti'ndeki Nizamiye. O yüzden Nizamiye medreseleri olarak geçer. Buraya bir resmi çekin isterseniz değerli arkadaşlarım. <coughs> Özür dilerim. Evet, şimdi değerli arkadaşlarım, Nizamiye medreselerinin öneminden bahsedeceğiz. Nizamiye medreseleri. İlk defa Sultan Alparslan döneminde yapılmıştır. Sultan İlk defa Sultan Alparslan zamanında yapıldığını bileceğiz. En ünlüsü Bağdat'ta açılmıştır. En ünlüsü en ünlüsü Bağdat'tadır. Ee, yet- amaç şudur hocam. Yetenekli ve yoksul çocukları topluma kazandırmak. Bilim insanı yetiştirmek. Bilim insanı yetiştirmek. Gazali mesela. Buradan, buralardan çıkmaktadır. Din alimi yetiştirmek. Din alimi yetiştirmek. Başka hocam? Oğuzların, Oğuzlar yeni Müslüman oldu biliyorsunuz. Oğuzların inançlarını pekiştirmek. Çünkü orada bir haşhaş tehlikesi var. Haşhaşilik faaliyetlerini, haşhaşilik faaliyetlerini fikir ile karşılık vermek. Bir fikri ancak fikirle karşılık verebilirsiniz. Bu arada şurada da küçük bir notumuzu yazalım. Öğrenciye danışment. Danışment. Öğretmene müderris. Dur şurayı bir daha yazayım şurayı. Öğrenciye, siz bir iki saniye geriye sarabilirsiniz arkadaşlar. Durdurup yazabilirsiniz notları. Öğrenciye danışment, öğretmene müderris, alınan diplomaya da diplomaya da icazetname, genel bir isim. Yani günümüzdeki diplomanın karşılığı icazetname. Tamam. Harikasınız. Şimdi hocam akli bilimler var, bir de nakli bilimler var. Biz şimdi akli bilimlerden başlayacağız. Pozitif bilimler demektir hocam. Cebir. Yani çağrışım yapabilirsiniz herhalde. Matematik. Riyaziye de matematik demek hocam. Fark ne? Biri genel matematik, biri ileri matematik. Hesap, muhasebe. Hendese ne hocam? Geometri. Müsellesat, trigonometri. Simya tam karşılık olmasa da kimya diyebiliriz. Heyet nedir hocam heyet? Astronomi, harikasın. Nücum, astroloji. Mantık ve felsefe zaten biliyoruz, tamam. Şimdi nakli bilimlere bakalım hocam. Hadis, peygamberimizin, peygamber efendimizin sözleri. Sünnet, peygamberimizin davranışları.
Bu hem akli bilimler hem de nakli bilimler bir arada okutulmuştur medreselerde. Bunu da söyleyeyim. Siyer değerli arkadaşlarım. Peygamberimizin hayatı. Hayatı. Megazi. Hocam oradaki gaziden savaş, peygamberin savaşları. Fıkıh, İslam hukuku. İslam hukuku. Kelam nedir hocam? İman esasları. İman. Kıraat, okuma demek. İcma, mezhep hükümleri. Farklı farklı mezhepler ortaya çıkmış. Bunların da mezhep hükümleri oluşmuş. Kıyas, kıyaslama, karşılaştırma. Evet. Tefsir ne demek hocam? Açıklama. Kur'an-ı Kerim'in açıklanması, açıklama. Burayı da anladık mı hocam? Harikasınız. Devam ediyorum. Not hocam. Hadis ile uğraşana ne denir onu yazacağım şimdi. Bir de fıkıh ile uğraşana ne denir? Fıkıh ile uğraşana ve tefsir ile uğraşana. Hadis ile uğraşan hocam muhaddis denir. Muhaddis. Fıkıh ile uğraşana fakih denir. Tefsir ile uğraşana da ne diyoruz hocam? Müfessir. <coughs> Tamam. Devam edelim. Şimdi mimari ve sanat kısmına geliyoruz hocam. Burada mimari yapısına bakacağız, tamam mı? Dini için medrese, kümbet, İçinde yapılan işe değil, ya mimari yapıya bakıyoruz, dikkat edelim. Türbe, mescit, cami, tekke, zaviye, bunlar dini mimari örnektir hocam. Sivil örnek işte ev, saray, başka hocam kervansaray, sebil, bir diğer adı ne hocam? Çeşme. Bunun haricinde han, hamam, ribat şeklinde gider. Askeri örnek olarak hocam ne verebiliriz? Burç, garnizon, başka hocam nizamiye, sur, kışla, kale. Bunlar askeri mimariye örneklerdir hocam. Tamam. Anlaştık mı buraya kadarla ilgili yerle ilgili bir sorusu olan var mı? Pekala, devam ediyorum. Karahanlardan günümüze kalan eserler. Arap Ata Türbesi, Arap. Talhatan Baba Camii, Ayşe Bibi Türbesi, Hazer Degaron Camii, Hazer. Özellikle bunlarda sınavda karşımıza gelebilecek olan Arap Ata Türbesi ve Ayşe Bibi Türbesi'ni iyi bir şekilde bilelim değerli arkadaşlarım, tamam. Pekala, devam ediyorum. Gaznelilerden günümüze kalan eserler. Leşkeri Bazar Camii, Leş. Bir diğer eser Zafer Kuleleri, Ribat-ı Mahi ve üçüncü Mesud Minaresi. Bunları da bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi Büyük Selçuklulardan günümüze kalan eserlere gelmeden önce kısa bir not şurada yazalım değerli arkadaşlarım. Selçuklularda mimari iki tane hocam. Camilerdeki minare iki tanedir. Tamam. Bunun sebebini anlatacağım şimdi. Osmanlı'da dört veya altı minarelidir. İki minareli olmasının sebeplerini şurada yazalım hocam. Sonra şurayı şey yaparız, silerim. Şimdi Selçuklularda iki minare olmasının sebebi ne? Bir, savaş zamanında gözcülük, hem gözcülük amacıyla yapılmıştır, hem de insanları ibadetlere çağırmak için.
İki amacı var. Bir, savaş ya da barış zamanı gözcülük yapmak. Çünkü devletin sınırları bayağı genişledi artık. E, İran gibi bir bölgede de dağlık alanlar, o yüzden minarenin olması şart. Bir de hocam ibadetleri çağırmak için. Osmanlı dört veya altı tane minare yapılmasının gö- neyin göstergesidir? Gücün göstergesidir hocam, tamam. Bunu bu şekilde söylemiş olalım. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nden günümüze kalan eserler. Şunu not olarak verelim. Büyük Selçuklu Devleti'ne ait değil. Neye ait değil hocam? Şu ait değil hocam. Hani Diyarbakır'daki Ulu Cami var ya, o Büyük Selçuklu Devleti'ne ait değil. Evet. Diyarbakır'daki Ulu Cami Büyük Selçuklu'lara ait değil. Evet, bakım ve onarımını yapmışızdır ama bize ait olduğu anlamına gelmez. Tamam. Sadece ekleme onarım yapılmıştır. Rey, İsfahan, Tebriz, Nişabur ve Tahran'da eserleri bulunmaktadır. Anladık mı hocam? Var mı sıkıntı? Çok güzel. Devam ediyorum. Sanat kısmına da değiniyoruz. Sanat, hat. Arapçayı güzel yazma sanatıdır. Uğraşana hattat, hattat diyoruz. Amasyalı Yakut burada en önemli kişi olarak karşımıza çıkıyor. Amasyalı Yakut. Minyatür hocam. Perspektif oyulmaz. Kişiler statülere bağlı. Statülere bağlı olarak çizilir. Uğraşana musavvir ya da nakkaş diyoruz. Burada minyatür için El Cezeri'nin Otomata kitabı var. Otomata eseri, otomata eseri minyatür için, tamam. Minyatüre örnektir. Tezhip hocam altınlamak, yaldızlamak anlamlarına geliyor. Kelime manası olarak Kur'an-ı Kerim süslemelerinde, Kur'an-ı Kerim süslemelerinde görebiliyoruz. Uğraşan kişiye de müzehip diyoruz hocam, tamam. Telkari hocam gümüş işleme sanatıdır. Gümüş işleme sanatı. Buraya da kaydettik mi inşallah? Evet, bir iki dakika bekledik. Şimdi bir iki saniye. Malkari. Malakari hocam. Duvar. Yani duvar süsleme sanatı. Duvar. Vitre hocam nedir sizce? Cam süsleme sanatı. Ebru hocam. Bulut. Bulutlanmaktır. Peki hocam bunlardan başka diğer sanat dalları var mı? Var. Mesela çadırcılık, kilimcilik, halıcılık, dokumacılık. İşte hocam ahşap işlemeciliği, ahşap işlemeciliği, oymacılık, kakmacılık gibi. Burada özellikle en çok gelişen sanat hat sanatı olmuştur. Çünkü Arapça güzel yazı yazma sanatı İslamiyet'ten sonra. Heykelcilik ve res-, heykelcilik sanatı biraz geri planda kalmıştır diyebiliriz, tamam. Evet, şimdi buraya kadar anlattıklarımızla ilgili genel tekrar sorularımıza bakacağız ve ardından da videomuzu bitireceğiz inşallah. Sorularımız gelsin hocam. İlk defa Karahanlılar zamanında savaş zamanı esir edilen beş kişiden birinin alındığı sistemin adı neydi hocam? Gulam sistemiydi hocam. Bu alınan beş kişiden biri eğitimlerinin ardından eğer iyi askeri özelliklere sahipse hassa askerlerinin sınıfına giriyordu. Eğer iyi bir idareci ise Gulamanı saraya geçiyordu hocam. İlk Türk İslam Medresesini kim yapmıştır? Karahanlılar. Adı nedir hocam? Semerkant. Semerkant Medresesi. Güzel. Anadolu'da yapılan ilk Türk İslam Medresesi Yağıbasan. Devleti sorulursa Danişmentler. Büyük Selçuklu Devleti dönemine ait ilk medrese Nişabur'daki hocam Nişabur Medresesi'dir. Nişabur'da açılan Nişabur Medresesi'dir. Anladık mı? En ünlü medresesi, en önemlisi Nizamiye Medresesi'dir. Medreselerden mezun olan öğrencilere verilen diplomanın adı nedir hocam? İcazetname. Evet. Arapçayı güzel yazı yazma sanatının adı hattır. Bu işle uğraşana hattat denir. En ünlüsü de Amasyalı Yakut'tur hocam. Amasyalı Yakut. Var mı hocam buraya kadar ilgili bir sıkıntı? Pekala, devam edelim.
Kişilerin statülere bağlı olarak yapıldığı sanatın adı neydi hocam? Minyatürdü hocam, minyatür. Yani örneğin atıyorum <clears throat> padişah sekiz santim olarak gösterdiysen halkı iki santim mesela. Atıyorum veziri yedi santim. İşte askerleri dört santim gibi. Amaç bu. Hadis değil hocam. Hadis peygamber, peygamberlerimizin peygamber sözleri. Sünnet peygamber davranışları. Kelam iman esasları, iman esasları. Fıkıh İslam hukuku. Tefsirde açıklanması değil mi hocam? Evet. Evet hocam, buraya kadar anlattıklarımızla ilgili var mı sıkıntı? Önemli yerleri işledik hocam. Bir sonraki videomuzda Türk İslam bilim insanlarından bahsedeceğiz diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Umarım güzel bir video olmuştur. Başarılar.